Hafif sallantı hissettiğimde direkt ailemin yanına koştum. Sonra e, hafiften şiddetlenince aileyi aşağı indirdik. Aile aşağı indirdiğimde birden deprem yine e, şiddetlendi. Tüm insanlar buraya kaçtı. Hepsi buraya gelmişti. Yüzlerce insan bizim dükkan önünde durduk. Çok şiddetli yağmur vardı o gece. Bizim için çok kötü bir geceydi. E, o gün yani çok kötüydü. Biraz eşyalarda hasar var. Yani bizim buralar yine çok etkilenmedi ama görüntülerden de anlaşıldığı gibi e, yan tarafta bizim camlar e, falan düşüyor yere. İnsanlar şöyle e, çoğu şort ve terlikle çıkmıştı. Çok soğuktu. Elimizde e, ne varsa işte ceketi, terlikti ne varsa onları verdik. E, burada biz kendisine e, kömür yaktık ve bir sürü de ısınma e, tencereleri yaptık. E, ya biz e, altı nokta dörtten bir gün önce dükkanımızı açacaktık. E, işte biz burada kalıyorduk. Daha sonra onu yaşadıktan sonra e, açamamıştık. Bir gün arayla burayı açtık ve tutunmamız lazımdı yani. O yüzden hayata devam ediyoruz burada.
Şu an hafif sallantılar bile hissediyoruz. Biz o sıra yukarıdaydık. Şurada tam kopuyor zaten, kamerada çok oynuyor. Burada elektrikler gidince de önümüzü görmemeye başladık.
Çok büyük bir sallantı.
Herkes, insanlar koşturuyordu, çığlık sesleri falan vardı. Bakın penceremiz düştü, şuradaki camlarımız kırıldı. Ee, o gece e, siteden kaçışan yüzlerce insanı e, burada tuttuk ve çok şiddetli yağmur vardı. Hepimiz o gece buradaydık.